Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba. Ustalar dışarıda çalışıyorlar. Gelin bakalım ne yapıyorlar İsmail Bey. İsmail Başkan. İsmail Başkan. Ne yapıyorsunuz?
Günaydın abla.
Günaydın.
Günaydın abla.
Mustafa versene hiç.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Şok bağlıyoruz.
Daha doğrusu bana şok atmayı öğretiyor.
Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Abi şimdi bunu çift yani böyle ha böyle virgülledim. Tamam anladım abi.
Mono, monomisine kıvırdım. İp misine içinden geçirdim.
Tamam abi.
İp misine monomisine sarıyoruz.
Böyle ikiliyken üstünden tıkır tıkır sarıyorsun.
dört,
Evet, İsmail Başkan her zaman gibi öğretici yönüyle
Şimdi bunlarla ilgili özel olarak detaylı çekim yapacağız abla da.
beş, altı, yedi.
Ben ben öğreneyim. Ben de şimdi aniden yerlerde bazen ben yapmam gerekiyor.
süper olur.
Öğreneceksen buraya bakacaksın. Kameraya değil.
Oraya sarıyorsun ya sen. Ben sayı senin bir, iki, üç, dördünü de dinledim abi.
Özellikle biz bayanlar olarak senin öğretilerini izleyerek öğreniyoruz. Haberin olsun.
Sağ olsunlar, çok <clears throat> bayan takipçi var. Onlara da
Çünkü her kesime yönelik yapıyorsun. Teşekkür ederiz biz.
biz teşekkür ederiz. Öyle yapalım. Dur ben vereyim.
Devam edecek misiniz Mustafa Bey? İsmail Başkan'ı mı bekleyeceğiz?
İşte bakıyorum ya. Kalem gibi, kalem gibi.
Bakalım. Hakikaten.
Hadi rast gelsin.
Ben örgüyü böyle işleyemem yani.
Ben de şahsen görüyorum. <laughs> Yıllarca çalışsam işleyemem. Ama işte balıkçılık böyle bir şey.
Evet.
İnce detayına girdiriyor insanı.
Evet. El işi, el yeteneği önemli.
İşte ince detaylar da büyük başarılar getiriyor. Çoğu insan bunları üşenip yapmıyor.
Şimdi kimse de böyle anlatmıyor ama İsmail Başkan yani.
Sonra granyoz. Granyoz basmış Meray, biliyor musun? Aha burayı granyoz basmış. Bak abla şuraya bak. Tam önümüzü. Nasipse denk getirirsek onu da çekeriz.
Şimdi abi bu attığın şoku var ya senin.
İnşallah.
Ha.
Bu kaç metre olması gerekiyor? Ne kadar olması?
Bizimki bir metre civarında.
Bir metre civarında.
Tamam.
Tamam.
Sende. Bir metre kırk santim, elli santim yeterli.
Yani sörfteki gibi kabrayı bir tur sarsa gerekmiyor yani.
Yok, yok gerek.
Gerekmiyor değil mi? Tamam.
Ya burada amaç balık misineyi, ip misineyi görmesin.
Şu an hazır öyle mi?
Florokarbon yaptık. Amacımız o.
Çok çabuk hazırladın.
Oy. E ne olacak abla benim için?
Maşallah ya.
Ya teknede nasıl yapıyor biliyor musun abla? Arkanı bir diyor, bir dönüyorum arkama İsmail abi orada oltalar hazırlamış. Abi ne ara yaptın, bir sakin ol.
El
<laughs>
<laughs>
alışkanlığı, el alışkanlığı.
Maşallah, nazar değirmeyelim.
Maşallah.
Kötü gözle bakmıyoruz ama yine de nazarımız değer.
Hani sonra kendimi şey hissediyorum. Hiçbir işe yaramaz bir insan hissediyorum.
Eyvah, ben hiç durmayayım o zaman yanında. Sinirlerim bozulur öyle.
Mustafa herkes seni özlemiş ha.
<laughs>
Ya abi biliyorsun.
Biliyorsun değil mi? Giymişsin beyazları.
Evet.
Ka-
Beşiktaş da şampiyon oldu bu arada. Tebrik ederim Beşiktaş'ı da.
Evet.
Evet aynen. Beşiktaş tebrik edilecek bir takım şu an.
Bugün
E şöyle artık bir kartal yapın madem de öyle tebrik edin.
yok biz
Abi ben Karşıyakalayım.
<laughs>
<laughs>
tebrik ettik yeter. Bu arada bugün on dokuz Mayıs Atatürk'e Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Herkese selamlar.
Kutlu olsun, evet.
Selamünaleyküm diyelim.
Herkese kutlu olsun diliyoruz.
Evet, hazırlıklar tamamlandı.
Abi bunun ucuna ne takacağım ben?
Beni tak. Beni tak, balık yedi zaten.
Yakışıklı balıkçı görsün balıklar.
Bugün jikle avlanacağız. Granyoz ve istavrit avı yapacağız bunlarla. otuz gram. Abla neydi bunun markası?
Ee, Rakişor.
Bak şu, o ne ya?
Remixon'un.
<laughs> Remix ha, Remix o.
Hı hı. Remixon Rakişor
Vallahi abla ben bilmiyorum bunların isimlerini.
Tamamdır.
Neler olsun sana.
<laughs> yirmi yıldır öğrendik artık tabii ki.
Versene şu kamerayı abla. Bir, bir saniye kamera abla.
Benim misine.
İşte meşhur bayan balıkçı ablamız.
<laughs> Merhaba. Tamam, maskemizi takalım şimdi.
Yani şöyle bayan balıkçı demeyin, benim kadın versiyonumdur ha.
Kızmasınlar. Konuşurken indiriyoruz.
Bakmayın öyle sessiz olduğuna.
<laughs> Ay estağfurullah, estağfurullah.
Ablam sağ olsun bize çok destek oluyor konuda.
Estağfurullah. <laughs> Allah razı olsun.
Bayanları da buraya bekliyoruz bu arada.
Her zaman, her zaman seve seve misafir ederiz.
O değil mi? Aynen.
Evet.
Sahtemiz bugün bu sahteyle avlanacağız.
Şey, arkasını da çevirelim. Hani renk kodunu falan merak edenler olursa herhalde gözüküyordur değil mi?
O işte mavi, altı pembe.
Hı hı, Iwashi diye geçiyor zaten.
Benim şeyim nerede? Jikim nerede?
Al. Sana jig vereyim.
<laughs>
Abi bu, buna ne olmuş?
O zaman Mera'da görüşürüz arkadaşlar.
Şuna abi şuna bak göstersene.
Hadi size rast gelsin.
Nasıl dişlemiş balığa bak. Kaç gram bu?
otuz.
otuz gram.
Merada görüşürüz.
Hadi rast gelsin.
Bize bugün kahve sponsoru ol ya. Mehmet abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah, rast gelsin.
Ne yapıyorsun abi?
İyidir kanka. Ne yapıyorsun İsmail?
Polise geliyor, maske takın. Raif abi maske ver.
Geliyor mu abi? O.
Nihayet bir seneden beri ilk defa balık aldım be. Nihayet be.
Abi bir seneden iyi aldıysan yine iyi ya. Ben bir seneyi de geçti.
Ben bunları atıyorum hemşerim, atarım ben bunları. Ben bunu çantaya koymam ama bunu bunu mecbur ilk balığıma at, şey yapmayacağım.
Evet abi. Yavruya kıymayalım.
Bunu atmayacağım ama ben bunları atarım ben. Almam ben. Ama bu sefer
İlk balık mı abi bugün?
bu sefer ama şey
Mustafa.
Buyur abi.
Daha olta yapmadan bak levrek geldi.
Neydi? Levrek değil. Neydi bu?
İspendek, ispendek.
İspendek, ispendek.
Hı hı.
Dilim hep dön dönmüyor buna ya.
Hemen bunu yaşatalım. Abi rast gelsin.
sağ olasın. At onu tabii ya. Ben bunu bile atıyorum da bakma sen.
Küçüğü atalım, büyüğü gelsin. Vicdani limit önce.
Nerede atıyoruz abi? Yerimiz neresi?
Şurada taşlar. Zafer abi rast gelsin. Hoş gördük. Tamam abi. Bugün kahve sponsorumuz sensin.
Yavrum karga burun var mı ya? Arabada var mı?
Bayram mübarek olsun.
A- anlat vallahi anlat.
<laughs>
<laughs> Hayır anladım, sen anlat.
Anladın değil mi?
Babama sor. O bayram muhabbetini.
Ne o, mesaj hakkın mı yoktu?
Ne yapıyorsun birader?
He?
Yok ondan değil.
Wi-Fi'm mi?
Bu senin R F değil mi?
Wi-Fi'm yok.
Aynı muhabbetten İsa abi de kızdı.
Gerçi, gerçi ben de Mehmet abi de aramadım abi.
Ne yapıyorsun abi?
Bak Mehmet abi senin de bayram bu mübarek olsun.
Olur ya. <laughs> Sağ ol kardeşim.
İsmail abi.
Oh.
Ne aldın yine abi?
Vallahi bir şey geliyor ama. <laughs>
Abi çöptür o çöp.
İstavrit olabilir. İstavrite benziyor. Geldi.
Ana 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 ana.
Allah bırak.
Allah! At abi gel içine at.
İsmail dün aynı yerde kaçırdın ha.
Dün kaç tane kaçırdım?
Yarım kilonun üstündeydi o da.
Aynen, aynen. Büyüktü.
Sabah bereketin bol olsun abi.
Kaç arkamdan. Kaçan bizden değildir.
Ben hiç atamıyorum diyorsun ama ya.
Abi aa, onu çıkartsana bir. Ha, tamam abi. Nasılsın abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Ne yapıyorsunuz?
Sabah sabah kaçırdı abi yine.
Ya dün de kaçırdı ya. Ama dün ne yaptı?
Burada ne var? Hacı bu tatlı mı?
Bak söylüyorum abi sana, ben bugün burada düşerim.
Gel, geldim.
Zafer.
<laughs> Düşerim.
Ah, dün andım seni.
Zafer abi tatlı mı ne çikolata?
<laughs>
Ne?
Neyse ben açmayayım bunu.
Aç aç.
Çikolata sandım onu ya.
Yok be kardeşim, senin için alırız ya, ne olacak? Dedi abi dedi sahildeyim dedi.
Şu orijinalliğe hastayım bak abi, görüyor musun işte. Sahile geldim her şeyin olacak.
Oo,
Ne yapacaksın? Sürdürebilir avcılık için küçükleri, limit altlarını her zaman salacaksın. İsmail'in söylediği gibi her zaman ben onu savunuyorum. Vicdani limitin olacak güzel kardeşim. Vicdan limitin.
Aynen öyle abi.
Bu kadar basit yani. Yok elin şu kadar geldi, yok bu kadar geldi değil yani.
hey, verdin mesajı ha Zafer abi. Sabah sabah iyi geldi.
Subliminal mesaj.
Dozumuzu aldık.
Değil mi? Vicdan limitin olacak.
Bu da tüpümüz, çayımız.
Abilerim bardaklar. Bardak var burada.
Dünyanın en zor şeyini istedim bizde.
Hadi ya sen. Ben hazırlıklıyım baksana.
Yuh be abim benim be.
Bak abime bak görüyor musun? yedi metre kamış da sarpa, <laughs> sarpa kefal. Her tarz balık çıkıyor ya.
Balık mı gel gelmiyormuş. Nasıl çekiyorsun abi öyle?
Palaz granyoz olabilir. Tabii. Granyoz ya. Ah bıraktı.
Aha.
Bırak orada gidiyor.
Hemen at abi üstüne tekrar.
Zaten salacaktım ben onu ya. Palaz granyoz.
Dershaneye kadar gönderdin beni vallahi.
<laughs>
Dershaneye gittim.
Kafa atışından belli ya granyoz oldu. Arkamdan çıkın. Almayın.
Heh.
Granyoz palaz ya.
Kepçe nerede?
Ah. Zaten salacaktın.
Salacaktım ama gösterip salsaydı daha farklı olur.
Aynen öyle.
Ya Mustafa sen olmazsa İstavrit mi geliyor? İstavrit herhalde değil mi?
Ne oluyor lan orada?
Ha.
Alo. Balık tutun balık.
Abi kahve molası verdik.
Bak burada balık geliyor bak.
Var mı daha çay isteyen, Nescafe isteyen?
Var Raif abi, ikisi bir arada ver.
Koydu buraya baba.
İstavrit. Kaldır kaldır. Bak balığa bak bak.
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah diyelim.
Maşallah de.
Güzel boy ya valla. otuz beş santim var ya. kırk santim. Tebrikler abi. Bereketli olsun.
Şuna bak lan. Va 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 va. Koçum benim be. En güzelini bu yapıyor. Beleş deniz. Masrafa girmeden. Koçum benim. Çekil bak, ıslatacak herkesi.
Silkelenmiyor da pezevenk ha.
Bir şey aldı denizden. Lan abi. Ne yapıyorsun abi?
Kendimizi güneşten manyak ettik.
Abi şu an var ya benim nevrim döndü. Yandım, piştim.
Sonra gittin, yattın, geldin. Bir de hala da
Evet çok... İsmail abi şu an ifşa ediyorum. Çok güzel uyudum. <laughs>
beni ifşa ediyorsun, ifşa mı ediyorsun, kendini mi ifşa ediyorsun?
Abi sen de burada değildin.
Ben hep buradaydım. Malzemelerin başında bekledim. Öyle.
He?
Öyle malzemelerin başında bekledim.
Öğlen bekledin. Biri düt dedi. Fuat abi düt dedi.
Şimdi geliyor bak. Kaçırdık ya. Kaç tane granyoz kaçırdık ya.
Oğlum bak kayalardan git. Aman dikkat. Islak kayalara basma. Çık. Ne yapıyorsun? Çık çık. Ben buradan çıkıyorum. Nereye gittin? Gel.
Tamam.
Yine istavrit geldi. Yok yok kapatma. Bugün belki yirmi tane istavrit kaçırdım. Güneşten de kapkara oldum. Arap çocuğu gibi oldum. İstavritler de çok büyük ya maşallah. Murat onu içine atar mısın? Devam edelim.
Kepçe lazım mı?
Şey ya istavrit.
İstavrit mi?
Abi kepçeyi getirmişsin.
Aldı mı İsmail?
Levrek. Eyvallah abi.
Enişte bayağı güzel.
Bak istavrit dedik levrek çıktı. Takılmış mı? Abi çıkarıver zaman. İstavrit dedik levrek çıktı.
Aga çekebilir miyiz?
Dur önce ben kamerayı alayım ondan sonra. Yaklaşık elli santim var.
Ha.
İstavrite attık on gram baby jig. Levrek geldi. Saçlar da dağıtma, duman oldu.
Kilo var değil mi?
Kilo üstü var ya. Evet, yüz.
Abi yapıştırdın mı?
İstavrit ya.
İstavrit mi? Senin aldığın levrek var ya az önce. Aynısından bir tane de ben aldım.
Gördüm gördüm.
Gördün mü? <laughs>
İstavriti attım, levrek geldi. Baby şike.
Vallahi. Sorma, ben de yemi değiştireyim diye bir kaldırdım. Bir baktım bir kepez gibi oldu tam. Hiç kafa da atmıyormuş levrek. İlk defa tuttum.
Neye bastı?
Kırmızıya bastı. Bir de gram hareket etmiyor.
Buraya basar.
Almış tamamen yatmış. İstavritten büyük mü ya? Maşallah. Almış yatmış. Hiç kafa, lidaki gibi bir kafa bile atmıyor ya. Bir kiloluk şey.
Levrek atmaz ya.
Ya senin.
Azman istavrit. Mustafa da annesini İstavrit abicim.
Ne o? İstavrit değil mi?
Aha.
Oo, ilk, ilk kez bu kadar büyük istavrit görüyorum ya.
Daha büyükleri de var ya.
Vallahi zamanı gelmiş o zaman.
Aha.
Maşallah yapıştır, eline sağlık.
Sağ ol.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Mustafa da annesine gitti. Annesi aradı. Karnını doyurmaya gitti. İnşallah gelir. Tam da granyozun saati geliyor. Birazdan granyozu atacağım.
Oo, istavrit de levrek kadar olmuş tabii.
Aynen. Biraz daha kalsa levrekten büyük olacak.
Granyoz palazı geldi. Babycik ya.
O, o da levrek.
Yok bu granyoz.
Brian?
Ha. Bunu geri salacağız. Granyoz. Küçüğü salalım ki büyüğü gelsin. İnşallah Mustafa yetişir bize.
Güzel basıyor ama. Hop! Aman ha! Ama Mustafa'dan sonra sana gülmeyelim.
Birader kepçemi niye kırdın ya?
Olmadı abi de.
Artık işe yaramaz ki o. Alacağım bana bir kepçe birader.
Alayım abi sen alayım. Bir kepçe oldu.
Ya alüminyum o.
Ha?
Alüminyum düzelmez artık.
Evet.
Son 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 diye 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 buldun yine.
Vallahi son diye diye. Son atışta aldık. Ama ondan
Ama çok büyükmüş o ya. Ben görmedim de. İstiyorsan ben alayım.
Güzel kafa atıyor ha. Vallahi. Oo çok güzel. Oh oh maşallah. Uzat uzat kafadan gir. Çok güzel. Evet tamamdır. Dik tut dik tut. Rengin güzelliğine bak ya.
Alacağız, öpüp salacağız, yuvarlayacağız.
İdare eder mi?
İsmail bak bakalım bu tarafa doğru.
Az önce bundan büyüğünü kaçırdım ben. Kopardı. Bu granyoz neler yapıyor?
Sağlam girmiş ama.
Balık sadece Bayraklı'da yok bak. Karşıyaka'da da var.
Balık senin olduğun yerde var İsmail.
Şşt, ne yapıyorsunuz orada?
Sıkıştırma yapıyoruz.
Ne, ne sıkıştırıyorsun? Anam. Yemlere bak.
Aa, yemler var.
Yemlerimizde
Allah var ya. Ne var? Hepsi var mı?
Hepsi var şükür.
hepsi var.
Hepsi taze, yeni geldi diyorsunuz.
Taze taze.
Ha, burada da var. Oh.
Kırmızılar.
İyi, Karşıyaka sizin sayenizde yemsiz kalmayacak.
Hadi inşallah bakalım.
<clears throat> Bunlar ne burada? Ayağını yanaştır bakayım şu büyüye.
Bunlar nasıl yani?
Ayağını yanına koy şöyle.
Ayak ölçüsü, kuyruk kadar.
Ayağını. Ayağını.
<laughs>
Hay maşallah ya.
Canavara bakar mısın ya?
Süper ya.
İyi.
Tam bir canavar ya.
Canavar ya. İşte bunun yüzünden.
Ruh hastası.
İşte bak şu istavritlerin peşine geliyor bu.
Ruh hastası.
Allah Allah.
Tabii. Ondan sonra tabii çuprayı da etkiliyor. Levrek de yaklaşık elli santim var. Zaten onları da kayda aldık, izlediniz.
Süper bir şey ya.
Granyoz efsane ya.
Ne kaç kilo bu bu?
altı kiloya falan geldi. altı kiloya yakın geldi. Harika.
Maşallah.
O zaman yine Mustafa'sız kapanışı yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Balık zamanında kalın.
Allah'a emanet.
Bay bay.